Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyi yeniyoruz. Gunslinger'ı yeneceğiz. Çok az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar, yeneceğiz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ha, gardiyanlar geliyor, işte başladı. İnşallah yeneriz. İnşallah. Gunslinger geldi. Ateş etmeye başladılar. Ama çok hızlı geliyor. Bu da boss'u yenemeyeceğiz herhalde. Ha? Çünkü çok hızlı geliyor lan. Aa, geçtiler. Öldürebilir miyiz sizce? Bunları. Bir de bunları öldürebilir miyiz? Hadi geçti gördüğünüz gibi. Aa, bayılttı. Ha, o da öldü. Hadi yeneceğiz sanki. Hayır. Öleceğiz be. Hadi öldü. Oha, öldü öldü. Bitti bitti. Bitti artık, yok böyle bir şey. Keşke yenebilseydik ya. Az önce yenildik. Şimdi yenmeye başladık da. Olmayacak. Yok. Gitti, GG's. Aha girdi. Aha. Evet arkadaşlar, <clears throat> videom burada bu kadar sona erer. Daha sonra daha fazla video yayınlamamı istiyorsanız 10 like gelsin mi? Olmazsa bir 20 like daha atarsınız yayınlayabilirim arkadaşlar. Bay bay.